Hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan daha selamlar. Ben Furkan. Abi yeniden geldik. Bugün yine 24 saat bir farm atacağız. Potlarımı vesairemi aldım. ETP görevimi şöyle bir bakalım. Geldiyse bunu da alalım. Gelmiş, güzel. Hemen bunu da çektik yanımıza. Buradan bir sonraki <laughs> durağımız olan tatlıcıya gideceğiz. Bayağıdır tatlı biriktiriyorum bu arada. 70 olacak şimdi de. Birkaç tane şöyle stoklanabilecek itemleri bıraktım hesabımda geçenki farmdan kalan. Bunlar zaten birikir. 200 denince yeniden almış oluruz yani. O yüzden bir sıkıntı yapmayın. Hemen şu tatları alıp geleyim ben bir. Evet, tatlarımı aldım. Şimdilik şöyle bir şey yapacağım. Yanıma tecrübe yüzükleri aldım. Aslında şu seviye silahını da açarsak, seviye sandığını açarsak daha doğrusu, içerisinden bilgeli iksiri vesaire çıkacak ama şu anda envanteri doldurmak istemiyorum. Bunu açmayacağım. Şimdilik dursun. 50 level ulaştığımızda hesabı tekrardan aşağı indireceğim. 4 tane eldiven alacağım. Yani hesabı 50 levele kasmaya çalışacağım şu anda en kısa sürede. Hesap 50 level olduktan sonra hem üste giden o bir haftalık eldiveni takacağız hem de daha güzel droplar almaya başlayacağız diye düşünüyorum açıkçası. Peki kardeşim bugün ne farm yapacağız diye soracak olursanız da bugün abi örümcek bacağı farmı yapacağız. Hemen gidelim bir çöle. Geçen sefer yaptığımız farm tam olarak hemen şuradaki ışınlayıcının çaprazı olan yerdeydi. Yani şu girişin hemen şu köşesindeki yerde. Bakalım burada yeniden bir CH, boş CH bulmaya çalışacağım. Ek olarak şunu da söyleyeyim. Geçenki videoda ben 30 böcekli bir tılsım ayarlamam gerektiğini söylemiştim size ama yapmamıştım. Bunun sebebi de şu: hasarı incelediğimde gerçekten de hani çok rahat kesiyordum ve boşta bile kalabiliyorduk açıkçası. O yüzden öyle bir şey yapmamıştım. Ama şimdi bu videoda hasarımız gerçekten çok önemli olacak. O yüzden abi ben de gideceğim ve ateşli, hatta büyük ihtimal ateşli işlemler ve zırha değişmeyiz herhalde. Zırh durur. Kaskımızda da 15 ateşi var zaten. Ek olarak bir tane tılsım çekeceğim. Bu 30 böcekli veyahut da pardon 30 çöl canavarlı veyahut da sadece çöl canavarı olsa da olur artık. Kaç olursa olsun sıkıntı değil. Ben boş yer bulayım bakayım. Bir boş yer arayalım. Boş yer bulursak dediğim gibi önce bir ateşli itemlere geçeceğim. Daha sonrasında hesabın seri bir şekilde tecrübe yüzüklü tatlılı bir şekilde 50 levele rushlayacağız abi sericene. 50 levelden kutsama kağıdı drop'umuz da açılacak. Haliyle baya güzel olacak. Bakalım. Aha vallahi boş CH lan. Bakayım. Vallahi boş lan. İnanılmaz. <laughs> Hiç beklemiyordum kardeşim. Mükemmel abi, mükemmel.
İşte bu! Harika bir oyun! Mükemmel!
Hemen tecrübe yüzüğümü bastım buradan. Tatlımı da bastım. Tatlı o tava konulmuyor. Tek kötü yanı da bu. Ama olsun, sıkıntı değil. Dediğim gibi ben şimdi burada bir hesaba ateşli itemler vesaire dizeceğim. Çünkü bu güçlü çöl haydutları çıkıyor bazen anında şurada. Çünkü bunlar bizi patates eder abi. Bunlar ateş elementli. Ya değilmiş lan gerçi. O zaman ben buna direkt 30 böcek, 30 çöl canavarlı bir tane tılsım çekeyim. Hasarım bayağı bir arttırsın. Yeşil iksir vesaire de koyacağım zaten. O iki değişimi yaptıktan sonra hasar uçacak abi. Gerçekten hem hasar konusunda hem de dönme açısından güzel bir noktaya gelecek. Tekrardan şöyle bir ganimet filtresini ve hatta şöyle bir şey yapalım. Ganimet filtresini boş verin abi. Önce bir şuradan Wayne'imizin süresine bakalım. 18 gün 8,5 saatimiz var. 8 saat 24 dakikamız var. Ya bunu söylemeyince ben unutuyorum. Bunu da göstermiş bulunayım, benden çıksın abi artık. XP de güzel geliyor açıkçası. Yani herhalde bir her yarım saatte 45 dakikada bir level atlarız diye düşünüyorum açıkçası. Yeşil iksir ve bu güzel ateşli itemlerimizi getirir miyim bilmiyorum. Tılsım gelince bayağı bir hızlanırız zaten. Ek olarak silahlar kısmından sadece şamanın 30 levellik Şöyle 29-31 yapalım. Bu şekilde kalsın. Şimdilik zırhlar açık kalsın. Çünkü bilgisayarın başındayım. Kasklar zaten açık. Hatta seviyesinde 42 yapalım. Diğer ekipmanlardan hepsi açık. Kalkan özellikle düşecek zaten. Buradan asıl mantığımız da o. Belki güzel bir kalkan yakalayabiliriz Efsun'u. 20 yanklı düşerse bu arada ben kendime ayıracağım onu da. Şayet eğer ki düşürebilirsek. Bakalım. Onun dışında BK'lar vesaireler var. Şaman ve savaşçım açık. Diğer BK'ları açmıyorum. Çünkü dönüşüm kitapları çok fazla atıyor ve envanter fulleniyor. Öyle olmasını istemiyorum abi ben. Gerek yok. Bu şekilde kaydettim. Hesap bu şekilde kasmaya devam etsin. Ben bir en ucuz yollu bir tane 30 çöl canavarlı bir tılsım ayarlayıp geleyim bakayım hemen. Abi bu arada hesaba söylediğim gibi hem tılsım hem de yeşil pot getirdim. Hasarımız az önce 800 civarlarındayken 1100'e hatta 1400'e falan çıkmış. Tılsımı da şöyle göstereyim. Farkındayım. Gerçekten güzel efsunları olmayan bir tılsım. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Tam oranları olmayan bir tılsım. Ama bu tılsım benim her yerde işime yarayacak. Onu da şöyle açıklayayım. 20 buzu var. İleride Sohan Dağı'na gittiğimizde işimize yarayacak. 20 karanlık direnci var. İleride abi şeye gittiğimizde Şeytan Kulesi'ne çıkmayı düşünüyorum eğer yapabilirsek. Bayağı bir zor bir içerik olacak benim için ama Şeytan Kulesi'ni düşünüyorum açıkçası. İleride onu da 20 karanlık gerekecek. İki savunması var yalandan. 20'de çöl canavarlarına karşı güçlüsü var. Zaten asıl amacımız da buydu. Böcek eksi yok. Böcekli tılsımım da var zaten. Yani 20-25 böcekli bir tılsımım var yani yan çarlarda. Onu da hallederiz. Yani bu tılsım bizim birkaç videoluk bayağı bir işimize yarayacak açıkçası. O yüzden bunu aldım. Ek olarak da 200 yeşil iksir de çektim. Şöyle birkaç item düşmüş ama bunlarda da Efsun 242 ha bu şeymiş zaten. Tamam. Şu artı basmaları ben bir arka sayfaya koyayım. 16 dakikada herhalde bir yüzde kaç 30 falan kasmışız. Gayet iyi. Dediğim gibi her yarım saatte 45 dakikada artık bir herhalde level atlarız gibi duruyor. XP bonusumuz zaten sadece 60. O da kaç 50 bundan geliyor. %10 da nereden geliyorsa artık bilmiyorum. Neyse bakalım kasmaya devam edelim. Böyle güzel bir şey olduğunda, envanterimde olduğunda yeniden görüşelim abi. Ve abi hatırlarsınız önceki videoda tam böyle ortalarda, videonun ortalarında bir abiden 3000 hep gelmişti. Ve bu 3000 heple ben açıkçası şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ay ışığı çarkı var bildiğiniz gibi 60 günlük nazar veren. Birazcık bunu da zorlamak istiyorum. Tabii 3000 hepin 3000'ini harcamayacağım. Şöyle 1500 o civarlarda bir hep harcamak istiyorum açıkçası. Bir ne elde edebileceğiz görmek isterim. Bir şöyle ben çıtırdan başlangıcı vereyim. Hatta ilk çarkı da beraber döndürelim. Belki aa bak kutsama işimize yarar. Tam kalkanımız var 6-7'sine eklenmeyi bekleyen yok, vermedi. Bakalım ben seri seri bir atlamaya çalışayım. Artık güzel bir şey geldiğinde veyahut da bütün sonuçları en sonunda göstereyim. İkinci katı çıktığımızda yeniden görüşelim abi. Şöyle yeniden bir kutsama daha geldi. Daha doğrusu şöyle yapayım. Güzel ödüller geldiğinde yapalım bunu ama yok buraya kadar gitmez. Devam edeyim ben. Şöyle çıtırdan bir 3 günlük nazar geldi. Nazar gelirse vallahi işimize yarar ama gelmez herhalde. Devam edelim abi. <laughs> Böyle yeniden bir 6. 7. Efsun kutsama geldi. Verebilir, verebilirsin. Hadi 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 sonuncu hadi ver bunu. Ah be, gerçekten vermedim oğlum, şurada yavaşladı lan. İnanılmaz ya. Ve bu arada ikinci kata da çıktık. Burada birazcık çevirelim bakalım beraber. Abi 60 günlük bir nazar verse var ya, direkt şuradan lap diye çıkar bırakırım. Ver bunu.
Efsun ver, Efsun ver, Efsun ver. Tamam. Efsun nesnesi hani amorti denebilir. Fena değil. Devam edelim bakalım. Ya bir tane 30-60 günlük bir şey. Ritüel taşı var ama ritüeli atabiliriz gerçi. Gelmez gibi. Aynen gelmedi oradan. Hemen seri seri atalım. Şöyle bir epi de binlerde falan tutmayı düşünüyorum açıkçası. Çok da hani büyük girmeyi düşünmüyorum. Yani nazar göremiyoruz dayıoğlu. 28 günlük yağma kartı gelse yani ileride işimize yarar. Belki çok ileride sunağa vesaire atabiliriz bu hesabı da. Ama kardeşim nazar. Allah Allah. Yine nazar tılsımı yok. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Yani altlı üstü geliyor, bu sefer geldi herhalde. Süper. Abi yine nazar yok. İnanılmaz. Bir çıkım gireyim ya şuna. Epi sömürdün sömürdün. Şöyle yeniden geldik. Abi nazar niye göstermiyorsun ya? Nazar göstermiyor, böyle olmaz. Herhalde bir 10 kere falan çevirdik. Sadece bir kere nazar gördük. O da 15 günlüktü. Yine nazar yok. Burada bir tane kedi var. Ankara kedisi. Kesin bunu verir şimdi. Bakalım. Aynen. Çöp olduğu için <laughs> hiçbir işe yaramadığı için bunu verdi. Gayet de güzel. Mükemmel oldu. Dursun. Yine bir kedi, bir de Manu var burada. Kardeş Manu'yu da mı verdin? Vermedi. Ne verdi? Soylu kor verdi. Vallahi böyle olmaz ya. Hep gidiyor abi, hep gidiyor. Bir tane nazar gösterseydi en azından. Hadi lan şu nazarı ver de gidelim kankam be. Abi yavaşladığın yere. Süs taşı geldi, hayırlı olsun. Manu mu geldi? 30 günlük Manu. Yarar mı bilemedim. Bilemiyorum Altan.
Bilemiyorum.
Yine mi Manu gelecek? Hayır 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 hayır. Hop. Şşt. Oğlum şaka mı? <laughs> Dayıoğlu ne oluyor? <laughs> Yani kardeşim hadi şu 15 günlüğü ver gidelim be dayıoğlu. Hadi be oğlum. Çok erken yavaşladı. Böyle olmaz ki kankam ya. 3 saatlik tecrübe yüzü veriyor. Şu son kalan 489 epite harcayalım burada hep beraber. Yani bir nazar tılsımı görebilseydik en azından harbi güzel olacaktı ama yani bir türlü göremedik abi. Baksana deve meve veriyor. Bu neymiş? Siyah dövüş tülüsü. Sadece yağma kartı, aura ve şey beyaz kedi. Aynen. Başka da bir şey yok. Şöyle bir tane 30 günlük nazar. Hadi be şunu ver be. Hadi kanka yürü abi, birazcık daha git işte ya. Böyle <laughs> olmaz. Oy oy. Bir tane nazar gelse bayağı işimizi görür. Şu anda bizim lollipopumuz var. Ama nazar bayağı hasar farkı yaratıyor yani gerçekten de. Yani buradan da gelebilecek bir şey yok gerçekten. Şöyle yeniden geldim. Bir ritüel taşı var. Yani bu gelirse para getirisi olur ama o da gelmedi. Allah son iki deneme hakkımız var abi. Hadi be şunu ver kankam. Hadi ver şunu ver. Hadi. Aa, oho. Normalde olsa 300 metreden yavaşlar. <laughs> Bizimki. Hadi bu da son denememiz olsun. Ritüel taşı verdi. Ritüeli de vermedi. Aynen. Bari demirciye gitseydim be kardeşim be. Bir son kez daha mı atsak? Birazcık daha atak ya. Hadi kanka şunu ver artık. Ver de gidek daha.
Hadi. Hadi verebilirsin. Hadi yürü yürü yürü. Bas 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 bas. Helal lan.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
<laughs> Helal lan sana. Helal lan sana. Adam lan adam adam adam. Çok güzel oldu abi. Mükemmel ya. Süper.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Anlık bir kalp krizinin ardından şöyle bir eşya depomuza girelim bakalım. Ne çıkartmışız az önce. Nazarımız var burada, süper. Yani bunu zamanı geldiğinde kullanacağız. Bir aylık abi. Harbiden güzel. Bayağı iyi. Dursun bu burada. Gaya kesemiz varmış. Bunlar para ediyordu galiba. 9999 gaya kadar diyor. Bunlar iyiydi galiba. Hızlandırıcılarımız var iki tane. Manumuz var iki tane. Beyaz kedi çıkartmışız bir aylık. Onun dışında demirci var. Güzel. İki tane efsun nesnemiz var. Ay özütü, delici, işte kutsamadır falandır filandır. Bir tane de 15 günlük yağma kartı çıkartmışız. <laughs> O büyük ödüllerden birinde ilk katın sonundaki ilk katın büyük ödülü çıkartmışız yani. Zaten şu kısımdan sonrası büyük ihtimalle şundan şu kısımlar benden vardı zaten şundan öncekiler. O yüzden buralara çok girmeyelim. Burada da benim birkaç bir şeylerim var hala beklettiğim zulam buralar benim. O zulalar dursun. Şu en şeyleri falan indireyim ben bir korları. Şöyle indirilecekleri indirelim. Onları da açalım. Belki bir şeyler yaparız. Enderlerden vesairelerden yürürüz. Onun dışında bakalım abi, güzel. Şu manuları nasıl değerlendireceğiz onu bilemedim. Hani bir aylık manu geldi ama bunların satışı falan yok. Sadece bilmiyorum yani. İlginç. Bir değerlendirme yolunu buluruz ama onda. Şöyle 3 tane ETP'miz çıkmış. Bundan işlenmemiş safir işlenmemiş. Yontulmuş yontulmuş geldi. Bir tane de kaplan paramız varmış. Bu kaplan parası da bayağıdır birikiyor. 340 olmuş. Güzel. Bakalım işlenmemiş attı zaten gerçi de sadece. Yani altyapı olarak da çok bir altyapımız da yok açıkçası. Şimdilik üste vurmaya değmez. Bunlar birazcık daha biriksin artık. İleride vururuz. Şöyle de antikalarımız da var açıkçası. Bunları da yavaş yavaş artık pazara sallarız gider abi. Abi şöyle yeniden geldik. Vallahi bayağıdır kasılıyor hesap. Kaç saat olmuş? 5-6 tane tecrübe yüzüm vardı benim. Herhalde 4 saattir falan kasılıyor. Şöyle de Wayne süresinden göstereyim size. 4 saatte totalde 48 seviye olmuşuz. 43'lük başlangıçta. Herhalde şu iki tecrübe yüzü de bittiğinde yüksek ihtimalle 50 level olmuş oluruz. 50 level hesabımız kalacak zaten. Hem de aşağı inip bu çırak sandıklarını vesaire de açacağım. Onun dışında örümcek bacaklarımız 60 tane olmuş. Gayet iyi bence. Ek olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu eldivensiz yaptık. Yani 4 saatte şu anda 60 tane var. Yani bunu 6 ile çarptığımızda abi bayağı güzel bir sonuç elde edeceğiz gibi duruyor ki eldivensiz yaptık. Tekrardan tekrarlayayım bunu. Bayağı hoşuma gitti açıkçası. Gerçekten güzel. Kesiş hızımız da bence gayet iyi. 50 level olduğumuzda da 50 levelin yayını mı alsam acaba hançerini mi alsam o konuda bir emin olamıyorum. Çünkü birkaç yerde aslında hançerli farm, birkaç yerde de yaylı farm yapacağız 50 levelden sonra. Yani o konuda birazcık emin olamadım açıkçası. Bilemedim. Şimdilik sanırsam 50 levelin silahını almaya gerek yok gibi geldi bana. Yani maksimum hasar değişimi 200-300 olacak. Zaten ben bunların hepsini 3 vuruşta 2 vuruşta öldürebiliyorum canavarları. Şöyle göstereyim. Yani 2 vuruşa falan ölüyor çok rahat bir şekilde. Bakın Haydut'a totalde 2 vuruş attı neredeyse. Haliyle onun için çok da bir gerek yok. Bence yeniden seviye silahını almaya. İtemlerimiz düşmüş birkaç tane. Şunlara bakalım. Belki efsunlu bir şey vardır.
Bakalım bakalım. Antik çan gelmiş 22 ortalama. Onun dışında başka bir şey yok. Güzel bence. Gayet iyi ilerliyoruz. Onun dışında bayağı bir artı basma malzememiz var yani. Hani gerçekten de güzel atmış. Artılan kurtlar 21 olmuş. Güzel. Bunlar ileriki bölümlerde bize lazım olacak. Ne kadar düşerse o kadar iyi bizim için. Daha fazla artı basacağız çünkü ileride. Bakalım. Devam edelim. Benim hoşuma gidiyor açıkçası buradaki farm. Belki burada 2 gün bile yapabiliriz abi. Gayet güzel bir yer burası. Hepinize yeni bir sabahtan daha selamlar. Öyle yeniden geldim abi. Mavi potlarımız falan bitmiş ama hala farmımız bitmedi burada. O yüzden devam. <laughs> Şimdi aşağı indirip bir tur mavi pot alırım ben. Wayne'imizin süresini şöyle göstereyim. 17 gün 11,5 saatimiz daha var. Sanırsam bir 3 saate yakın veyahut da 3 saatten bir tık daha az bir saatimiz olması lazım. Emin değilim. Onun dışında az önce birkaç item vardı. Şöyle her yerdelerse attım ben onları. Ayakkabılar değil. Nerede? Neyse herhalde kaybolmuşlardır. Yani şöyle bir 3-5 tane item vardı. Attım onları ki yenisi düşsün diye. Onun dışında bu ne? 20 hayvan. Ulan 20 hayvan değil de 20 ölümsüz olsan, şeytan olsan, eşya, hareket hızı ya hayvan harici herhangi bir şey olsa para edecek. Tüh. <laughs> Neyse olsun, sıkıntı yok. Bu ne? SP üretimi. 2 şeytan, 2 ölümsüz mesela yani. Burada bir tane yelpaze varmış. 6 ortalamalı, 6 orklu. Bu ne? Yansıtma şansı diyor. 4 beceri. Tamam. Bir de şimdi size göstermek istediğim bir şey var. <laughs> Bunu kayıt dışı yakalamıştım. Tam böyle gece yatmadan önce düşen itemlere baktım. Şöyle bir tane sersemlik kalkan düşürmüşüz. Güzel. Bunun ederi bir 50-60 M civarında vardı sanırsam. Gayet tatlı bu. Şimdi ben şu itemleri bir yere atayım. Hemen hesabı aşağı indireyim. Hatta şuradan geri dönüş kağıdı alalım beraber. Bazıları yoruma yazıyor sonra almadım <laughs> ne diyor. Bazen alıyorum abi. Bak ne yapıyorum biliyor musun? Mallığa bak şimdi. Buraya indiriyorum geri dönüş kağıdını şöylece. Sonra burada duruyor bu. Ben bu şekilde gidiyorum köye, geliyorum. Sonra geri yürüyorum buradan. <laughs> Aynı yolu. Şurada hemen kaydedelim burayı da. Sonra yeniden aynı hatayı yapmayalım. Ben hemen serice bir gideyim. Üstüm başım bir tur temizleyeyim. Bu neymiş? Çöpmüş. Üstüm başım bir temizleyeyim. Eldiveni hatta çıkartalım ki süresinden yemesin. Allah dur lan 20 hayvanlı yat yere. Gerçi satılmaz bu levelde 20 hayvan da her neyse. Hemen gideyim ben dediğim gibi bir üstüm başımı temizleyeyim. ETP görevimi alayım. Bir de pot mod alayım. Yeniden geleyim. Son kalan saatlerimizde kassın. Dediğim gibi herhalde bir 2-3 saat daha falan öyle bir şeyler olması lazım. Bu arada hesap da 50 level olduğu için artık kutsama kağıdı vesaire düşmüş. Onları göstermedik sanırsam. Kutsamalar 13. Oha, deniz kızı sandığı 6 tane olmuş. What the fuck. Çok iyi değil mi? Gerçekten mükemmel atmış. Pot mu aldım lan? Tüh, pot aldık yanlışlıkla. Şunu hemen yükseltelim. Burada da beleş korlarımızı alalım. Sizler 50 level üzerinde bir karakteriniz varsa bunu unutmayın abi. Günlük şekilde buradan normal bakın. Normal bu işlenmemiş değil. Normal ETP'nizi de alın abi. Bakın dalganıza sonra. Hatta ben şunu depoya atayım, yer kaplamasın daha fazla. Şöylece kaldığımız yerden de farm hesabı devam ettirelim. Ek olarak artı basım malzemelerini göstermediğimi fark ettim. Artı basmalarımız ne halde? 91 tane kasmışız gece boyunca. Çok az değil mi ya gerçekten? Ben bilerek ayırdım ki tam gece boyunca kaç kastığımızı görebilelim diye.
3 saatlik eldiveni taktım yatarken, yatmadan hemen önce. 3 saatlik eldiven artı kaç saat kasmışız? Ben saat 1'de yattım. Sabahta 9'da uyandım. 8 saatte işte 90 tane kasmış. Bir tık az. Gerçekten bayağı bir az hem de. Bu birazcık şans meselesi işte. Yani burada da şans devreye giriyor. Ha tabii geceleyin birisi bizim üstümüze gelip de geçen sefer gibi bir saat boyunca üstümüzde durduysa o da ayrı bir şey tabii ki de. Onu da bilmiyorum. Totalde 217 örümcek bacağımız olmuş. 198 burada var. 200 de burada var. Hatta önde de vardır belki. Yok, önde yokmuş. 2 paket yılan kuyruğumuz var. 76 tane yılan kuyruğu artılı. Çok sevdiğim bir artı basma. Bu bizim işimize yarayacak. Videonun başında da söylemiştim sanırsam. Akrep kuyruğu artılı da varmış. 49 tane, gayet iyi. Şeftali çiçeğimiz bir paket olmuş. Ek olarak yanında da yarım pakette olmuş şimdiden. Gayet güzel. Haber ne kadar size göstermemiş de olsam artık <laughs> büyülü ormana çıkarttım hesapları. Bu şekilde kasılacaklar. Şaman'ı da buraya koydum abi. Şaman'da XP bonusu kaçtı en son baktığımda 310 mu 330'muş pardon. Balığı falan yok farkındayım. Ama şu andaki kastığımız olan ne kadar kötü olduğuna bakar mısınız abi? Hesap yarım saat canavar falan bekliyor. Yani büyülü orman çok kalabalık. Bayağı kalabalık. Yer bulamıyorsun. Geçen sefer ben nerede kasmıştım? Tam neredeydi orası? Şu civarlarda kasmıştım. Tam şu aralarda bir yerlerde kasmıştım. Orası efsaneydi. Ama ne yazık ki aynı durum bura için geçerli değil. Bayağı bir uğraştırmış bizi yani. Hani çok bayağı bir aradım. Geceleyin saat kaçtı? 11.30-12 civarlarındaydı. Ben dedim herhalde belki boş yer vardır ama aksine bir tane bile boş nokta yoktu yani. Durum öyle olunca ben de uğraşmak istemedim. Burayı boş buldum. Hani hiç kasmamasından iyidir dedim. Ve öyle dolmuş. Sabaha kadar %50 XP kasmış şamana, gayet güzel. Bizim hesabında XP'si kaçtı hiç hatırlayamadım ama herhalde buna da bir %50 civarında bir şey kasmıştır. Bu hesabın XP bonus pek umurumda değil. 150. Yani sadece lollipop ve şey var. Tecrübe yüzüğü var zaten. Bir de üste giden %50'lik var. Hiç umurumda değil ama gerçekten de. Asıl amacım şu anda benim şamanı 105'lemek. Çünkü şaman 105 olduğunda zaten bu hesap 105 çok rahat bir şekilde olmuş olacak. Yani şamana XP bonus verip buna XP bonusundan ziyade hasar ve defans vermek amacım. Ek olarak şunu da söyleyeyim. Burada kastığım süre boyunca bir dakika bile simya açmadım. Onun da avantajı gerçekten benim adıma çok çok büyük yani. Hani simyalı kastığımızda hasar inanılmaz artıyor. Bayağı bir artıyor ama simyasız da çarın buralara dayanabilmesi benim hoşuma gitti açıkçası ki şöyle göstereyim. İtemlerimizde 10 rüzgar mı ne kırık vardı bilezik ve zırhta. Ek olarak ayakkabıda vesaire bir ayakkabı ve kolyede bir efsun yok. Yani dandirik itemler <laughs> bunlar. Silah fişimde 20 şeytan yok falan. Direkt silah fişim yok lan gerçi. <laughs> Durum böyle olunca abi hani bu performans beni şaşırttı harbiden. Güzel. Bence güzel kasmışız. Ha, hesap kasmaya devam etsin bakalım şimdilik. Zaten elleşmeyeceğim. Şaman'ın ikimizin de hedefimiz 105. Bakalım. En kısa sürede kim 105 olacak göreceğiz.
Bakacağız.
Abi şöyle yeniden geldim. Buradaki farmımız artık bitti. Şöyle beynimizin süresini göstereyim. Herhalde bir 20 dakika falan mı ne fazladan kastık sanırsam. Onun sebebi de şu. Eldivenin son böyle 8-10 dakikası kalmıştı. Ben de dedim ya bitsin bari, hani üstümüzü taşımayalım boş yere. O şekilde bir 3-5 dakikalık bir fazladan kasma durumumuz oldu yani, haberiniz olsun. Onun dışında normal bir kasış yaptık. İlk kez beyaz bayrak aldım burada. <laughs> Normalde bu beyaz bayrakları atıyor bayağı bir ama yani 24 saatte sadece bir kez düşmüş ve düştüğü dropta onlu onlu düşüyor, haberiniz olsun. Kardeşim niye tekrardan buraya geldin? Bura nere filan diyecek olursanız da şöyle açıklayayım abi. Normalde şu köşede kasıyorduk evet girişteyken ama şöyle bir durum yaşanmış. Ya tam böyle yemeğe gittim. Sabah kahvaltı yapıyordum. Girdim baktım ulan oyundan atmış. Ya deli diyor beni bu oyundan atma muhabbeti. Gerçekten çok can sıkıcı olmaya başladı. Baktım hemen ya kaç herhalde bir maksimum hani orada olmayışımız 10 dakika falan sürmüştür. Bilemedin 15 dakika bir oyundan atmıştır. Adam gelmiş bizim yerimizi kapmış. Bütün CH'leri gezdim ama boş yer bulamadım. Haliyle ben de yani yanına mı koyayım? Başka bir yere koydum. Kimseye rahatsızlık vermemek adına. Öyle bir şey oldu yani. Hemen köye döndüm bakalım. Şu üstüm başım bir temizleyeyim. Şu ikinci sayfadaki itemlere de bakalım. Belki efsunu bir şey vardır yani burada. Belli olmaz. Bir yansıtma olmaz kardeşim. Ki ortalamalı bir tane antik çan var. 14 becerili bir tane antik çan var. Ve 9 becerili bir antik çan daha var. Gerisi de çöp. Artı basma olarak 271 tane örümcek bacağımız var. Fena değil ama bunların piyasası birazcık düşmüştü sanırsam. Ek olarak 17 kutsama kağıdı, 7 deniz kızı var. Hatta ben bu üstün başım bir temizleyeyim. Yan hesaba vereyim bunları. Daha sonrasında daha net bir sonuç elde edelim abi. Ve şöyle yeniden geldik. Bütün abi 24 saatte kasabildiğimiz itemler burada. Eğer ki benim bir hatam yoksa, bir yanlışım yoksa hepsi burada olması lazım. Totalde 271 örümcek bacağımız. Totalde 590 tane yılan kuyruğumuz ve 92 tane de artılayan kuyruğumuz var. Yanında 170 tane işte akrep kıskacıdır, artılı akrep kuyruğudur vesairedir, beyaz bayraktır. Bunlar da bizim için ek gelir olacak tabii ki de. Düşürebildiğimiz iki tane efsun item var da bilirsiniz. Sersemlikli ve 20 hayvanlı beyaz altın küpe. Yani bunun bir em bile edeceğini düşünmüyorum. O yüzden atalım bunu yere. Hiç tutmanın bir manası yok. Farklı bir efsun olsaydı satılırdı. Ama hayvan efsunu ne yazık ki 46 levelde hiçbir yerde işe yaramıyor. O yüzden gerek yok abi. Ben şöyle hemen bir serice bunların bir piyasasına bakayım bakalım. Ne gibi bir getiri elde edeceğiz ben de merak ediyorum açıkçası. Bakalım, hemen geliyorum birazdan. Yani şunu size göstereyim abi. Şu dönemde örümcek bacağı farmı kesinlikle yapılmaz. Yani bunun piyasasının zamanında 200'sünü 3.5 10'a falan çıktığını çok net hatırlıyorum. Hatta ilk attığım örümcek bacağı videosunda artık favori yerimdi galiba videonun adı. Orada bile ben bunların onlusunu 14-15M'den sattım. Yani 200 3 won'dan falan satmıştım. Çok iyiydi. Ama şu anda 200'ü 1 won'a kadar düşmüş. Gerçekten aşırı derecede düşük bu fiyat. Ama yani yapacak tabii ki de bir şey yok. Bu fiyat üzerinden baz almamız gerekiyor. Yani ama bence sonuç pek de güzel olmayacak. Bakalım. Ve ben şöylece geldim. Bütün hesaplarımı yaptım. Bütün itemleri de pazara tükürdüm gitti abi. Vallahi birazcık kötü bir farmdı bizim için. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Piyasanın düşüklüğünden ötürü ama kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi geldik abi. Bizim burada örümcek bacaklarımız var. Örümcek bacaklarının 200'üne 1 won demiştik ama ben daha sonrasında 1 won 15'e falan çevirdim.
Buradan toplamda 1,5 won civarında bir para gelecek. Gayet iyi. Fena değil yani. Onun yanında yılan kuyruğumuz var burada. İki tanesi 200 daha doğrusu. 2M 200K'dan kurdum. Bunlar da gider yavaş yavaş. Bunlar da fiyat piyasası bu kadar düşük yani bayağı bir. Artılı kuyrukların onlusuna 5M dedim. Onlar da burada. Totalde 45M buradan geliyor. Yumurta keseleri var burada. Yumurta keselerine 2.5M dedim. Bu niye 15M lan? Onu herhalde önceden kurmuşum. Her neyse zaten biz şunu ve 60'lı olan vardı bir tane de. Onlar da burada. Şu ikisini düşürmüştük zaten. Onun dışında kıskaçlarımız var burada. 4M'e kurdum. Derilerimiz var. Yılan derisi 5M'e kurdum. Beyaz bayrağımız var. 6M'e kurdum. 6.5M 6M'e kurmuşum evet. Bir tane de sersemli kalkanımız vardı. Onu da arka sayfaya 31.5M'den kurdum. Onun yanında bunu bu şeye dahil etmediğim bir tane itemimiz var. O da 14 becerili antik çan 40 M'e attım. Giderse gider, gitmezse de gitmez. Bunu dahil etmedim yani hesaba. Ve bizim bu 24 saatlik farmdan toplam getirimiz abi 247M gibisinden bir para ediyor. Yani bilemiyorum ya gerçekten hani eskiden yaptığımda piyasa çok güzeldi. O yüzden gerçekten çok iyi bir para bırakmıştı. 24 saatte 10 won'a yakın bir para bırakmıştı sanırsam. Ve hiç uğraşmamıştık yani neredeyse. O da birazcık örümcek bacağının ve diğer itemlerin de piyasasının yüksek oluşundan kaynaklıydı ama tabii ki de biz artık piyasaya bu tarz videolar soktukça insanların aklında acaba ben de mi yapsam diye bir soru işareti oluyor. Abi bu durum böyle olunca da zaten illaki yapan insanlar çoğalıyor. Çoğaldıkça da haliyle piyasa düşüyor. Yani bu birazcık benim hatam. <laughs> Kendi topuma sıkmış oluyorum aslında ama olsun. Ama zaten bu videolardan herhalde birkaç gün arayla geleceği için o konuda da çok bir sıkıntı yaşamayacağım diye düşünüyorum. Veya videomuz da buraya kadar olsun. Buraya kadar izleyenlere gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenip kanala abone olmuşsunuzdur ve video hoşunuza gitmiştir. Ufaktan da kapanışı da yapalım dedim. Kendinize çok çok iyi bakın abi. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay abi. Görüşmek üzere.